Ah.
Burak. Veriyorum oyumu amına koyayım.
Lan araba Allah cezanızı versin. Ne ara geldin?
Dur dur baltalı bağaç kesin ya da siktir edeceğiz söylerim onu.
Campfire mi yapacak?
<laughs> Ne? Dururuz. Tabancam da var.
Polis arabası var, adam var. Abi.
Helal. Lan ben mi vurayım illa M dokuzu al ya al vurdum valla.
Ananı sikeyim ya.
Sizin ananızın amına koyarım. Oğlum Mustafa rushlayalım lan şunlara.
La direkt kaskı.
Ay ay. Ne oluyor ne oluyor?
Hop araba patlayacak.
Oo, hileye gel aga. Aga yok böyle bir vuruş.
Afro. <laughs> Afro araba.
Öldün mü sen matkap?
Afro hala yaşıyorum.
Oğlum öldü mü? Herkes öldü.
Yaşıyorum Afro. Kaskım uçtu, altı yanım var, üstümde kit var, tutuyor beni.
Lan hepsini ağzına sıçarım.
Dedim ki Afro araba patlıyor, araba patlıyor.
Abi hepsini öldürdüm de. Araba çarptı.
En azından tek ben ölmedim amına. Abi bence çok yavaş oynuyoruz, o yüzden hep böyle oluyor. Loot alıp rushlayacağız. Loot alıp rushlayacağız direkt.
Ee, elli saat loot yaparsan. Mis.
Nız mı?
Hı hı.
B C Ego. Kardeşim adam bana vurmasa yüzde altmış beş canım kalmazdı. Yüzde